Esaret dizisi başrol oyuncuları belli oldu. Kanal yediden yeni yerli dizi haberi gündeme hızlı bir giriş yaptı. Yemin dizisinin finalinin ardından yeni gelecek dizi merakla bekleniyor. Merakla beklenen Esaret dizisinden kısa bir kesit yayınlandı. Dizi severler küçük ipuçlarını birleştirmeye başladı bile. Asıl merak edilen konuysa başrollerinde kimin olacağıydı. Bu sorunun cevabı da geldi. Mahassine Merabet ve Cenk Torun başrolü paylaşıyor. Cenk Torun'u hepimiz Çılgın Bediş dizisinden Oktay karakteriyle yakından tanıyoruz. Mahassine Merabet'in ilk oyunculuk deneyimi diyebiliriz. Türkiye'de bulunduğu yıllar içinde birçok markanın reklam yüzü oldu. Oldukça donanımlı ve eğitimli. İngilizce, Arapça ve Fransızca biliyor. Mahassine Merabet kimdir? yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu. Yüzme, modern dans, oryantal dansla ilgileniyor. Tümay Özokur Akademi Kamera Önü oyunculuk eğitimi aldı. Medya ve iletişim okudu. Nişantaşı Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünde yüksek lisans yaptı. Küçüklüğünden beri Türk dizilerini büyük bilgiyle takip eden oyuncu, Türkçeyi izlediği dizilerle öğrendi ve geliştirdi. Bir dönem Türkçe-Arapça çevirmenliği de yaptı. Cenk Torun, yirmi dört Mart bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu. Televizyon hayatına ilk kez Yıldız Tilbe'nin Delikanlım adlı şarkısının klibinde yer alarak başladı. Daha sonra Çılgın Bediş dizisinde Oktay karakterini canlandırmış ve doksanlı yılların en ünlü oyuncularından biri haline gelmişti. iki bin on üç yılında Sabah gazetesine verdiği bir röportajda askere gitmeden önce Kurtlar Vadisi'nden Polat Alemdar karakterini oynamak için teklif aldığını ve kabul etmeyişini en büyük pişmanlığı olarak dile getiriyor. Esaret dizisiyle ilgili gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizi haber dünyası nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.